Şimdi buradan isterseniz Öztürk Yılmaz'a geçelim. Madem C H P'yi konuşuyoruz.
Evet. Evet, evet.
Ee, Öztürk Yılmaz C H P'den ihraç edildi. Artık hızlı bir şekilde.
Hızlı bir şekilde.
Öztürk Yılmaz da e, bu işi yargıya taşıyacağını söyledi.
Neden ihraç edildi?
E, isterseniz önce bir onu izleyelim. Neden ihraç edildiğine dair.
Evet. Neden ihraç edildi?
Türkçe ezan mevzusunu açmıştı. Ne demişti Öztürk Yılmaz?
Nereden takıldıysa. Evet.
Evet, nereden geldiyse.
Şimdi Türkçe ezanda Tanrı uludur, Tanrı geçiyor. Bakıyorum açıklamalarına, son açıklaması da mecliste bu ihraçtan sonra. Hep Allah diyor. Ya madem Türkçe ezanı savunuyorsun, orada Tanrı diyor. Tanrı desene, bir daha Ardahan'a girebilecek misin bakalım.
<laughs> Evet. Bir izleyelim o zaman, hatırlayalım. Öztürk Yılmaz Habertürk yayınında ne demişti? Böyle demişti Öztürk Yılmaz. Türkçe ezan.
Evet. Tabii bu e, büyük e, infial meydana getirdi.
Tabii.
Hemen e, önce şeyden dolayı ama bu konuşmasını partiden izinsiz televizyon kanalında konuştuğu için disipline sevk ettiler. Onun üzerine e, a, evet, bak onu da izleyelim.
Kılıçdaroğlu'na daha ağır konuştu. Onu da izleyelim. O da var. İzleyelim. Şimdi bu laflar çıkınca bu sefer Öztürk Yılmaz belki de kameraların karşısına geçti.
Belki atmayacaklardı adamı. Evet ama bu şimdi bu
Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert sözlerle yüklendi.
evet bak dinleyelim.
Belki de asıl atılmasının sebebi bu sözler. Onlar gelsin ekrana. Bakın bu sözleri Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na söylüyor.
Ve attılar.
Rezil, kepaze, aşağılık ve attılar.
<laughs> Evet, atamazsın.
Atamazsınız dedi. Muharrem İnce'ye de gönderme yaptı. Ben buraya gel bakalım diyerek de gelmedim dedi.
Evet. Şimdi ben hep şeye hayret ettim.
Ve artık ihraç edildi.
Bu üsluptaki bir kişi e, Türk Dışişleri'nde nasıl diplomatlık yapmış yani.
Musul Başkonsolosu en son.
Nerede yetişmiş, nasıl yetişmiş. E, neyse. E, C H P'nin işi kolay değil. E, Özlü,
Anadolu irfanı denir ya, hiç Anadolu irfanıyla uzaktan yakından alakası yok.
evet. Çok kibir abidesi birisiydi. Zaten bu konuşmasında şey de diyor ya Kılıçdaroğlu'na, e, benim diyor anladın diyor sana rakip olduğumu, çalışmalarımı öğrendin diyor. <laughs>